Birkaç videomuzda beşinci jenerasyon hakkında bir ileri geri birazcık hani mizah çatısı adı altında birazcık laf atmış olabiliriz. Ve bu laf atmalarımızda ve beşinci jenerasyonun dandik olacağını söylediğim için pişman değilim. Neden değilim? Birazdan yapacağımız karakter analizleri ve birazcık kısa bir söyleşimizin ardından neden haksız olmadığımı çok iyi anlayacaksınız. İki tane muhafızdan ve altın varaklı kapıdan bu yerin resmi bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Ve muhafız olduğuna ve ana karakterlerimizin yanında durduğuna göre büyük ihtimalle burası bir saray. Yeşil renkteki muhafız ile mavi renkteki muhafızın baktığı yerlerin farklı olmasından karşılarında kimsenin olmadığını ve birilerini bekledikleri sonucunu çıkarabiliriz. Turuncu karakterin bir defter okumasından burada uzun süredir bekledikleri sonucunu çıkarabiliriz ve yüzündeki gülümsemeden defter okuma nedeninin birazdan görüşeceği kişiyle konuşmasına hazırlık olmadığı sonucuna varabiliriz. Mor karakterin ise o tenis topunu boynuzunda dengede tutmaya çalıştığını yüz ifadesinden anlayabiliriz. Ve bu onların uzun süredir beklediğinin kanıtıdır. Bu resimden çıkaracağım tek sonuç şudur. Bu karakterler resmi makama saygısızlık yapıyor. Ki yeşil karakterin zaten yüzündeki bıktım artık sizden bakışını gördüyseniz ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Videoyu bu konu olmadan bitiremezdim. Evet, birazcık sinirinizi bozacak bir konu ama şunu söylemek istiyorum. Daha bu karakterlerin tanıtımıymış, oymuş, buymuş falan daha üç dört gün geçmedi. Hadi bir hafta geçmedi diyelim. Bir arkadaş gitmiş şu ortadaki mor karakterin klobunu yapmış. Hani malum bölgesini temizlediği bir resim yapmış ve bütün ayrıntılarıyla, yani klop içeriğine giren bir resim yapmış. Ve o resmi tabii ki de sansürleyeceğiz. Bir insan neden böyle bir resim yapar, bunu bana biri izah etsin. Neyse ki o resme en iyi cevabı Yusuf verdi. Aha. Her neyse. Netflix'te yayınlanacak olan bu içerik, bu arada altını çizerek söylüyorum, Netflix'te yayınlanacak olan bu içeriğimizin iyi bir içerik olmasını ummaktan başka yapacağım artık hiçbir şey kalmadı. Sizler için ne olup ne olmayacağını açıkladım az biraz. Ve hani karakterlerin birazcık labali olacağını düşünüyorum ve bunun yanı sıra Yapımda da eski My Little Pony'nin tadını alır mıyız? Ee, onun cevabını bir dayı veriyor. Hem de çok iyi veriyor. Bir hareketle, Türk usulü bir hareketimiz vardır. Bir el hareketimiz vardır bir şeyleri anlatmak için kullandığımız. O hareketle çok iyi cevabını veriyor zaten ama umarım o hareketi yarın bir gün bana yaparsınız. Neysem, kalın sağlıcakla.